Sayende. Çok teşekkür ederim.
Ee Denizciğim, umarım senin için de yakın zamanda bir kutlama yaparız.
Kızlar hiç merak etmeyin. Bunun için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yönetici avukat olmama çok az kaldı.
Canım ben işinden bahsetmiyorum yalnız. Ben Ozan Şef'ten bahsediyorum. Adama bak ya, nasıl da azmetmiş, bulmuş, gelmiş.
Cansucuğum, onunki azim değil. Onunki manyaklık. Ya o dua etsin şu anda müşteri kaçırmamam gereken bir dönemdeyim ben.
Cansucuğum hiç manyak gibi görünmüyordu. Yani gördüm. Tam tersi görüşmede, aklı başında, beyefendi ve son derece kibar görünüyordu.
E aman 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 ben onun gibileri çok gördüm. Biliyorsun onlar anca etkileyene kadar yani.
Ay Deniz, sen de erkeklere karşı ne kadar güvensizsin ya.
Öyleyim canım, evet güvensizim. Bunun içinde sebeplerim var. Ve bu sebepleri siz çok iyi biliyorsunuz.
Benim de sebebim var. Ama gördüğün gibi ümidimi hiç kaybetmiyorum. Kaybetmek de istemiyorum.
Ya hala ümidim var yani.
Evet var canım. Çünkü biz aşk kadınlarıyız. Ümidimizi hiçbir zaman kaybetmeyiz. Ayrıca bak görürsün, bu yıl bitmeden ikimiz de evlenmiş olacağız.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii. Hı? Bak işte işaret de geldi.
Serdar,
Kızım ama artık bu ne ısrar kıyamet ya. Sen de artık iş bulduğuna göre görüş bence bir an önce.
Ay evet doğru söylüyor. Ne olur artık itici olmaya başladın canım.
haklısınız. Açıyorum.
Aç.
Efendim? Evet, evet müsaitim. İyiyim sen? E, tabii bakabildim programıma. Cuma uygun benim için. Tamam. Görüşürüz. Hoşça kal. Cuma görüşüyoruz.
İşte bu.
E hadi tamam çak bakalım. Hadi.
Hı? Yoruldun mu sen? Ha? Açsana ya, niye açılmıyorsun? Ne oldu bu kilide ya? Bozuk mu acaba? Hadi ne olur açıl, ne olur. Bak ne olur, uykum geldi, ne olur. Hadi lütfen. Lütfen.
Olan kilide değil sana olmuş bence.
Açıldı.
Gel bakayım.
Arkadaşlarımla yemeğe gittik.
Dur, dur, sakin ol.
Yemeğe gittik. Birazcık eğlendik.
Ha. Biraz oldu, çok belli.
Yeni işimi kutladık.
Ha öyle mi?
Ha, bir dakika ya. Sen niye bu kadar şaşırdın? Ha? <laughs> Ne sanıyordun? Kimse beni işe almaz sanıyordun. Ama yanıldın. Yanıldın. Yanıldın, yanıldın.
Bakalım sana ne kadar tahammül edecekler, göreceğiz onu.
Hı? Sana sadece gülüyorum. Keyfimi kaçıramazsın. Ha, bu arada. Serdar'la Cuma akşamı için randevulaştık. İnşallah bir sakıncası yoktur.
Cumartesi sabahı yola çıkabilecek durumda olduğun sürece sakıncası yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.